Yoksa sen de doğrularına şüphe etmeye başlarsın. Kredi kartlarından ve fa, e, faizin türevlerinden uzak dur. Abi ev alıyorum. Uzak dur. Uzak dur. Abi çok acayip kar var. Uzak dur. Darül İslam'da mısın? Uzak dur. Türkiye'de misin? Faizden uzak dur. Yurt dışında ancak sen faizle para ver. Uzak dur. Kredi kartlarından ve faizin türevlerinden uzak dur. Başka? His ve heveslerine kapılma. Muhakeme ve muvazeneyi bırakma. His ve heveslerine kapılma. Muhakeme ve muvazene. Muvazene neydi?
Metre.
Muvazene, vezin.
Kan.
Kantar. Muhakeme, metre. Kantar ve metreni bırakma. Kantardan ölç, metre ile, şey, kantardan tart, metre ile ölç, konuş ve yapmaya çalış.